Yalıkavak'ta altyapı çalışması sırasında kamyonun altında kalarak hayatını kaybeden belediye işçisi Erdan Dağar, gözyaşları arasında son yolculuğuna uğurlandı. Yalıkavak Belediye Meydanı'nda düzenlenen törende konuşan Belediye Başkanı Mustafa Saruhan, arkadaşımızı fedakarca görevini yaparken talihsiz bir şekilde kaybetmiş bulunmaktayız. Çok dertliyiz, kederliyiz ama elimizden de çok fazla bir şey gelmiyor. Hepimizin başı sağ olsun dedi.
Fedakarca görevini yapan Erdan Dağar arkadaşımızı talihsiz bir şekilde kaybetmiş bulunmaktayız. Hepinizin ve hepimizin başı sağ olsun. Gerçekten çok üzüntülüyüz.
Dağar'ın eşi ve diğer yakınları tabutun başında feryat ederek gözyaşı döktü. Eşi Neşe Dağar sinir krizleri geçirdi. Mesai arkadaşları ve sevenlerinin omuzlarında Yemiş Camii'ne getirilen Erdan Dağar'ın cenazesi namazın ardından dualarla toprağa verildi. Öte yandan Erdan Dağar'ın mesai arkadaşı olan kamyon şoförü İ A, jandarmadaki sorgusunun ardından adliyeye sevk edildi.